Ligin aslında iyi futbol oynayan iki takımın maçıydı. Biraz da biz belki beklentilerimizi yüksek tuttuk. Yani beklenen tempoyu gördük mü? Çok fazla görmedik ama Galatasaray Nedim Hoca'nın dediği gibi, Okan Hoca'nın basın toplantısında dediği gibi kazanması gereken kadar oynayıp kazandı.
Ben biraz farklı düşünüyorum. <clears throat> O da şöyle, bence ligin üstünde bir maç oldu.
Öyle mi?
Ben çok beğendim maçı.
Keyif aldınız mı hocam siz?
Ben çok fazla keyif aldım. Onun da nedenlerini size şöyle açıklayayım. Bence Galatasaray bıraktığı yerden devam ediyor. Çünkü oynadığı rakip öne presi çok iyi yapan, özellikle presi kırıldığı zaman da arkada 7 kişiyle derinde savunma yapan bir takım.
Hı hı.
Galatasaray'ın çok fazla üretememesinin nedenlerinden bir tanesi iki tane çizgi kenar oyuncusunun çizgiye basmaması oldu. Beşli savunmalarda veya dörtlü savunmalarda bu ölümcüldür. Yani bu oyuncuların mutlaka taktik açıdan kenara çizgiye basmaları lazım ki önce savunmayı daraltacaksınız. Daralan savunma daha sonra esneyecek ki açılacak, orada alan yaratacaksınız. Maçın mücadele açısından benim seyrettiğim en iyi maçlardan bir tanesiydi. Galatasaray'ın oynayamadığı oyun durumu sadece rakip organize top Galatasaray'da, yani top ona bizde diyoruz, yani Galatasaray'da olan kısmını iyi oynayamadı. Ama bunda Göztepe'nin oyun anlayışının sadece Galatasaray'a karşı değil, diğer maçlarda da belli bir özellikle pres kültürüyle oynamasının büyük etkisi oldu. Atletik ve dinamik bir takım Göztepe. Hani bana sorarsanız hani bu ligi çok rahat üçüncü bitirebilecek bir konuma ve oyun anlayışına sahip bir takım Göztepe. Büyük camia. Ben Göztepe'nin çok daha iyi oynamasını bekliyorum. Hani bazı maçlarda altında kalıyor oyun anlayışı olarak Göztepe'nin. Bugün genç ve dinamik bir takım, yani atletik bir takım.
Genç bir takım ama hocam.
Onun için özel oyuncuları var. Fakat deplasman performansında da bir tek Beşiktaş'ı yendi biliyorsunuz. Sadece bir Beşiktaş galibiyeti var.
Bir galibiyet.
Dışarıdaki performansı iyi değil ama hani bana sorarsanız işte Eyüp'le birlikte yani Göztepe bu ligi çok rahat 3. konumda bitirebilecek takımlardan bir tanesi.
Samsun da var hocam.
Ya ben Samsun'un o kısma gelince söyleyeceğim. Yani Samsun'un çok yapılanmasını beğeniyorum. Çok takdir de ediyorum. Ona gelince o kısımda söyleyeceğim ama oyun olarak hem Eyüp hem Göztepe biraz daha öndeler Samsun'dan.
Hı hı.
Yani kısa bir Galatasaray'la ilgili değerlendirmeyi böyle yapmak lazım.
Konuşacağız. Üzerine konuşacak çok şey var. Dediğimiz gibi hakemleri de bol bol konuşacağız değil mi? Ulaş hem Trabzonspor <laughs> bölümünde hem de Galatasaray bölümünde.
Evet, ben Galatasaray'a şöyle bir başlık açarım. Yani işin tabii teknik saha içi analizini hocam doğru bir şekilde yaptı ama yani nihayetinde Galatasaray geniş bir kadrosu var. Eksikleri olabilir. Yani mevkisel anlamda eksikleri olabilir. Ancak geniş bir kadrosu var.
Bu geniş kadronun içinde bazen talihsiz sakatlıklar yaşayabiliyor. Kart cezalısı olan oyuncular olabiliyor ama her maç farklı bir oyuncunun böyle sahneye çıktığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Ben bu akşam için elbette Sara'yı ilk sıraya yazarım. Hakikaten Galatasaray'ın orta sahasında oyunun hem savunma tarafında hem hücum tarafında çok doğru işler yaptı. Hatalı pası yok diye biliyorum Sara'nın. Yani oyunu kurarken de savunmada yine o pasları atarken de hatalı tek bir pasın olmadığını biliyorum. İstatistikleri tam bakmadım ama izlediğim kadarıyla o şekilde.
Bakarız şimdi sistemimizden.
Bunun yanında yine orta sahada Torreira gibi bir pırpır var. Yani ne dersen de hem her takıma lazım.
Her takıma lazım bir oyun.
İşte Trabzonspor'da bir ara böyle bu boyda yine bir Siopis vardı ama Siopis bir alt sınıfıydı Torreira'nın. Ama Torreira hem pas trafiğinde önemli roller üstleniyor hem savunmada.
Yo, ona da bir kulp bulunuyor ama skor üretmiyor diyorlar.
Ya skor üretmiyor ama şöyle mesela şöyle ama yani bazı oyuncular hocam bilir bunu.
Bu akşam da üretti ama hakeme takıldı.
Yani çok gösterişsiz oynadığını zannedersin ama takıma inanılmaz derecede faydalı işler yaparlar. Ha, Torreira bence çok gösterişli de bir oyun oynuyor. Onu da söyleyeyim. Yani bugün işte hani benim takım olarak baktığımda Trabzonspor'un orta sahasına böyle bir adamı alır mısın? Kesinlikle alır koyarım ve arkama da bakmam yani. Öyle bir oyuncu. Diğer taraftan tabii Galatasaray bir de yani Avrupa'da maçlar oynuyorsun, sonra geliyorsun ligde maçlar oynuyorsun. Oyuncularda da bir mental yorgunluk olabilir ama şampiyonluk zaten şampiyonluk böyle yollardan geçiyor sevgili Cüneyt. Yani bu akşam belki çok iyi bir performans ortaya koyamasa bile takım olarak ama nihayetinde sen böyle bir maçı da kazanmayı bileceksin ve bunu da iyi bir şekilde ortaya koydu bence Okan Buruk ve öğrencileri. Diğer taraftan şunu da söylemek lazım. Bugün Galatasaray yendi. Galatasaray'ın alacağı her galibiyet Fenerbahçe'nin üzerinde inanılmaz derece bir baskı oluşturacaktır. Dolayısıyla yani sadece bu maçı kazanmakta kalmıyorsun. Senin 8 puan gerinden gelse bile rakibin ona da psikolojik anlamda bir baskı da uygulamış oluyorsun. Yani kazan kazan gibi bir duruma geçiyor Galatasaray. Tabi bu ligi domine eden bir takım. Ne söylerseniz söyleyin. İki sezonun şampiyonu ve bu sezonda şampiyonla şu anda yürüyor. Konuşmak çok erken olabilir bu işlerde. Belli olmaz. Lig uzun bir maraton. Ama Galatasaray'ın şu anda yapacağı transferlerde baktığında hani bu işi ben şampiyon olarak tamamlayacağım diyor. Kadro kalitesi olarak baktığın zaman da hani Galatasaray şu anda birçok takımın da önünde. Bak oyun olarak da önünde, oyuncu kalitesi olarak da önünde. O yüzden mesela bir sonraki haftaki maçta Osimhen Maçın yıldızı olabilir. Ama Galatasaray'ın bence çok çok önemli bir oyuncusu Yunus Akgün.
Kesinlikle.
Yani milyonlarca euro bonservis ödeyip, milyonlarca euro maaş ödeyip böyle bir oyuncuyu alamazdı bu ligde hiçbir takım. Öyle bir oyuncu yani Yunus Akgün. Yeni bir transfer gibi değerlendiriyorsun. Bence hak ettiği değeri çok fazla görmedi. Ama bugün itibarı iade edilecek bir seviyede şu anda Yunus Akgün Galatasaray için.
Bir bakalım performans bilgilerine onun da. Gerçekten öyle yani. Kerem Aktürkoğlu'nu unuttu. İkisi iyi arkadaş zaten.
Ne, küçük bir ekleme yapabilir miyim?
Buyurun hocam.
Şimdi burada en önemli, genelde takımlar çok üçlü orta sahaları tercih eden takımlar var ama ikili oynuyorlar. Genel 4-2-3-1, 4-3-3 yani ligde saha dizimlerine baktığınız zaman. En önemli oyuncular Gabriel Sara ve Torreira. Şimdi defansif, yani oyunu nasıl oynayacağını ön liberolar belli eder. Ofansif mi oynayacak, defansif mi oynayacaklar. Bu iki oyuncu da bu ligin çok üstündeler. Bence Galatasaray'ın ana başarısı, temeli bu iki oyuncudan kaynaklanıyor. Ben her zaman şunu iddia ederim. Bir takımın makine dairesi orta sahasıdır.
Evet.
Orta saha çok önemlidir. Hani oyunu defansif mi oynayacak, ofansif mi oynayacak, oyunun temposunu belirler, yönetir. Bir orkestra şefi gibi düşün. Eğer bir takımın maestrosu varsa orta sahasıdır. Ve bu ikili Galatasaray'ı çok iyi yerlere taşıyorlar yani. Hele Sara'yı kim transfer ettiyse yani bir alkışlamak lazım. Çok önemli bir transfer. Verilen paranın karşılığından çok daha fazlasını Galatasaray Spor Kulübü'ne kazandırabilecek hem yaşı genç hem kalitesi çok yüksek oyuncu. Ben onu bir arada bir ifade etmek istedim.